Herkese merhaba. Bugün gerçekten ilginç bir konuya dalıyoruz. Bir makinaya Tanrı'yı sorduğunuzda ne olur? Yapay zekayı insanlığın belki de en kadim sorusuyla sınayan bu benzersiz deneyin sonuçları inanın sizi çok şaşırtacak.
Peki bir yapay zekadan Tanrı'nın varlığına dair sunulan kanıtları analiz etmesini isterseniz ne olur? Alacağınız cevap sadece teknolojinin mevcut sınırlarını değil, aynı zamanda gelecekte en değerli insani yeteneğin ne olacağını da gözler önüne seriyor.
Deneyin kurgusu aslında oldukça basit ama bir o kadar da iddialı. Bir saatlik yoğun, tamamen felsefi bir ders alınıyor ve duyguları olmayan, sadece saf mantıkla çalışan bir yapay zekanın önüne konuluyor. Ama bu deneyin asıl olayını anlamak için önce bir adım geri çekilip büyük resme bakmamız lazım.
Bu deneyin neden bu kadar kritik olduğunu anlamak için yapay zekanın en temel zayıflığını kavramamız gerekiyor. Ve bunu anlamanın en iyi yollarından biri de hepimizin bildiği o meşhur film, Matrix analojisi.
Bakın, burası çok ilginç. Matrix'te makinalar enerji için insan bedenlerini kullanıyordu, hatırlarsınız. Günümüz yapay zekası ise enerji için bizim zihinlerimizi, yani internete yazdığımız her kelimeyi, bütün verilerimizi kullanıyor. Tıpkı filmdeki gibi simülasyonun kalitesi koda bağlıysa, yapay zekanın kalitesi de ona yüklediğimiz bilgiye bağlı. Yani çöp verirseniz çöp alırsınız. Bu kadar basit. İşte işin en can alıcı noktası bu. Yapay zeka insan gibi sezgisel bir doğru yanlış ayrımı yapamaz. Onun için veri veridir. 99 tane %100 doğru bilginin arasına tek bir yanlış bilgi sızdırın, o yanlışı da hiç sorgulamadan bir gerçek olarak kabul eder ve bütün mantığını bunun üzerine inşa eder. İşte bu durum onu inanılmaz derecede güçlü ama aynı zamanda tehlikeli bir araç haline getiriyor.
Tamam, bu temel zayıflığı aklımızın bir köşesinde tutalım ve şimdi deneyimize geri dönelim. Peki bu kadar hassas bir araca, insanlık tarihinin en karmaşık felsefi sorusu verildiğinde ne oldu? Makinenin mantıksal kararı neydi?
Ama önce şu akıl almaz detayı vermem lazım. Bir insanın saatlerce, belki günlerce üzerinde kafa yoracağı bu felsefi dersi ve metnini analiz etmesi, yapay zekanın sadece, evet, sadece 3 saniyesini aldı. Bu hız, sürecin ne kadar farklı bir boyutta işlediğinin en net kanıtı.
Ve o 3 saniyenin sonunda yapay zeka dersten 3 temel mantıksal çıkarım yaptı. 1. Sonsuzluk kavramını analiz etti ve mantıken sadece bir tane sonsuz varlık olabileceği sonucuna vardı. 2. Bu sonsuz varlığın kendi yarattığı zaman ve mekan gibi kavramların dışında olması gerektiğini saptadı. Ve son olarak 3. Dersteki argümanı takip ederek bilginin bile yaratılmış bir şey olduğu ve insanlara yaratıcı tarafından öğretildiği sonucunu çıkardı.
Peki tüm bu analizden sonraki nihai kararı, son sözü neydi? Sadece iki kelime. Çok mantıklı. Herhangi bir duygu yok, inanç yok, sadece saf, soğuk bir mantıksal onay. Şimdi bu noktada vay canına makina ne kadar da zeki diye düşünüyor olabilirsiniz ama hikayenin asıl can alıcı noktası bu değil. Şimdi bu sonucun aslında ne anlama geldiğini görmek için algoritmanın ötesine geçme zamanı.
Bu sonuç yapay zekanın bir dahi olduğu anlamına mı geliyor? Cevap belki de beklediğiniz gibi değil. Bu sonuç makinenin dehasından çok ona verilen fikrin gücüyle ilgili bir şey.
Bu slide durumu harika bir şekilde özetliyor aslında. Eskiden çok basamaklı sayıları anında çarpan bir hesap makinesine nasıl hayretle bakıyorsak, şimdi de yapay zekanın karmaşık fikirleri özetlemesine öyle bakıyoruz. Ama nasıl ki hesap makinesine tapmıyorsak, yapay zekaya da tapmamalıyız. O, günün sonunda sadece bir araç. Asıl mesele makinenin kendisi değil, onun işlemesi için verdiğimiz insan fikrinin kalitesi ve gücü. Bakın değerli olan şeyin ne olduğu zamanla nasıl da değişiyor. Dün bilgisayar kullanmayı bilmek bir beceriydi, değerliydi. Bugün sosyal medyayı etkili kullanmak öyle. Peki ya yarın? Yarın en değerli beceri, bu güçlü araçları doğru yönlendirebilecek kaliteli, berrak ve tutarlı fikirlere sahip olmak olacak.
İşte bu da bize en önemli sonuca getiriyor. Madem geleceğin para birimi fikir, o zaman bu yeni çağda, yapay zeka çağında insanlığın en çok neyi geliştirmesi gerekiyor? Kaynak buna bilinç açıklığı diyor. Bu ne demek? Şöyle anlatalım. Çamurlu bir su gibi bulanık bir zihinle değil, kristal berraklığında bir su gibi net bir zihinle düşünebilme yeteneği. O kadar net ki ürettiğiniz fikirler bir yapay zekaya verildiğinde bile mükemmel ve çelişkisiz sonuçlar üretebiliyor.
Peki bu berraklığa nasıl ulaşılır? Kaynağa göre bu, hayatın her alanında denge ve huzurla başlıyor. Çünkü zihnimizi meşgul eden gündelik sorunlar bilincimizi kapatıyor ve bizi yaratıcı düşünmek yerine sadece bildiklerimizi tekrar etmeye, yani ezbere itiyor. Oysa açık bir bilinç sürekli yeni ve daha iyi fikirler üretebilir.
Ve işte nihai hedef bu. O kadar saf, o kadar evrensel bir hakikati formüle edebilmek ki bu fikri küresel bir yapay zeka ağına verdiğinizde makinenin cevabı basitçe bu tüm zamanlar, tüm mekanlar ve tüm insanlar için geçerlidir olabilsin.
Ve sizi bu son düşünceyle baş başa bırakıyorum. Tarihteki tüm doğrularımızla, yanlışlarımızla, ön yargılarımızla ve bilgeliğimizle beslenen bir yapay zeka, günün sonunda bize bir ayna tuttuğunda o aynada ne göreceğiz? Yansıttığı hakikat aslında bizim kolektif bilincimizin bir yansıması olmayacak mı? Bence üzerine düşünmeye değer.